Hayatta hepimiz sessiz kalmayı tercih ettiğimiz anlarla karşılaşırız. Bazen bir durumu görmezden gelmek, bir sorunla yüzleşmekten daha kolay gelir. Ancak bazı anlar vardır ki, sessiz kalmak yalnızca sizin için değil, çevrenizdeki insanlar için de ciddi sonuçlar doğurabilir. Sessizlik bazen bir suç ortağına dönüşebilir. Haksızlık karşısında susmak, adaleti geciktirebilir. Sizi rahatsız eden bir durumda sessiz kalmak, sınırlarınızın daha fazla aşılmasına neden olabilir. Sessizlik bir erdem gibi görünse de bazı durumlarda en büyük tehlike haline gelebilir. Bu metinde asla sessiz kalmamanız gereken durumları ve bu durumlarla nasıl başa çıkabileceğinizi derinlemesine inceleyeceğiz. Sessizlikle cesaret arasındaki ince çizgiyi keşfedecek ve neden sesinizi yükseltmenin bazen en doğru yol olduğunu anlayacaksınız. Unutmayın, doğru yerde ses çıkarmak hem kendiniz hem de başkaları için adaletin ve güvenin kapısını aralar. Bazı durumlarda sessiz kalmak, tepkisiz bir şekilde her şeyin geçip gitmesini beklemek gibi görünse de, bu tutumun uzun vadede daha büyük sorunlara yol açabileceği bir gerçektir. Özellikle haksızlıkla karşı karşıya kaldığınızda sessiz kalmak bu haksızlığın devam etmesine zemin hazırlar. Haksızlık karşısında sessiz kalmamanız gerektiğini hepimiz duymuşuzdur, ancak bu düşünceyi pratiğe dökmek kolay değildir. Örneğin, bir iş yerinde mobbing gibi bir durumla karşılaştığınızda bu konuda sessiz kalmak sadece sizin değil, belki de başka bir çalışanın da aynı durumu yaşamasına neden olabilir. Sesinizi çıkarmak yalnızca kendi sınırlarınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda çevrenizdeki diğer insanlara da bir örnek oluşturur. Sessiz kalmamanız gereken bir diğer durum, kendi haklarınızın çiğnendiği anlarda ortaya çıkar. Birisi sizi rahatsız ediyor, sınırlarınızı ihlal ediyor ya da sizi manipüle etmeye çalışıyorsa, bu konuda sessiz kalmak kendinize zarar vermenize neden olur. Özellikle kişisel ilişkilerde sınırlarınızı açıkça belirlemek ve bu sınırları korumak, duygusal sağlığınızı korumak için kritik öneme sahiptir. Eğer birisi sizi küçümsüyor, görmezden geliyor ya da duygusal olarak yıpratıyorsa, bu duruma karşı sesinizi çıkarmalısınız. Sessiz kalmak, bu tür davranışların devam etmesine zemin hazırlayabilir. Sosyal hayatta da sessizlik bazen kabul edilemez bir tutum haline gelir. Özellikle toplumsal adaletsizlikler, ayrımcılık ya da haksızlıklarla karşılaşıldığında susmak bir nevi bu adaletsizliği onaylamak anlamına gelebilir. Örneğin, bir topluluk içinde bir kişiye yönelik ırkçı bir söylem ya da cinsiyetçi bir yaklaşım sergilendiğinde sessiz kalmak bu tür davranışların normalleşmesine yol açar.
Bu durumlarda sesinizi çıkararak hem kendinizin hem de diğer insanların haklarını savunabilirsiniz. Bu cesaret yalnızca bireysel bir duruş sergilemekle kalmaz, aynı zamanda toplumsal bir farkındalığın oluşmasına da katkı sağlar. Sessizlik bazen de kendi ihtiyaçlarınızı ve duygularınızı ifade edememenin bir sonucu olarak ortaya çıkar. İnsanlar genellikle karşı tarafın onları anlamasını bekler, ancak çoğu zaman bu beklenti hayal kırıklığıyla sonuçlanır. Duygularınızı ve ihtiyaçlarınızı ifade etmek hem kendinizle hem de çevrenizle sağlıklı bir iletişim kurmanızın anahtarıdır. Eğer rahatsız olduğunuz bir durum varsa bunu dile getirmemek zamanla o rahatsızlığın daha da büyümesine neden olabilir. Duygusal sağlığınızı korumak için hissettiklerinizi doğru bir şekilde ifade etmekten çekinmemelisiniz. İş yerinde, toplumsal hayatta ya da özel ilişkilerde sessiz kalmanız gerektiğini düşünen bir yapıdayken bu durumu değiştirmek her zaman kolay olmayabilir. Ancak sessiz kalmanın sonuçlarını anlamak bu konuda sizi harekete geçirebilir. Örneğin bir iş yerinde maaşınızla ilgili bir haksızlık varsa, bu konuda konuşmamak yalnızca sizin kaybınıza yol açar. Kendinizi ifade etmek ve adaletin sağlanmasını talep etmek, hakkınız olan bir durumu savunmak anlamına gelir. Aynı şekilde toplumsal hayatta gözlemlediğiniz bir adaletsizlikle ilgili sessiz kalmak, bu durumun devam etmesine katkıda bulunabilir. Sessiz kalmamanız gereken bir diğer alan ise yanlış bir bilgi ya da yanıltıcı bir durumla karşılaştığınız anlardır. Eğer bir toplulukta yanlış bir bilgi dolaşıyorsa ve bu bilgi insanları manipüle ediyorsa, sessiz kalmak bu yanlış bilginin yayılmasına katkı sağlar. Örneğin, sosyal medyada yalan haberlerin hızla yayılabildiği bir dönemde yaşıyoruz. Bu tür durumlarda doğru bilgiye sahip olduğunuzda bunu paylaşmaktan çekinmemelisiniz. Yanlış bilginin yayılmasını engellemek yalnızca bireysel bir duruş değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Sessiz kalmanın kabul edilemez olduğu durumlardan biri de çocukların ya da savunmasız bireylerin zarar gördüğü anlardır. Bir çocuğun istismar edildiğini ya da bir kişinin haksız yere suçlandığını gördüğünüzde bu konuda sessiz kalmak o kişinin zarar görmesine yol açabilir. Böyle bir durumda harekete geçmek yalnızca bir insanlık görevi değil, aynı zamanda bir vicdan meselesidir. İç dünyamızda yaşadığımız çatışmalar da sessiz kalmamamız gereken bir başka alandır. Eğer kendinizi sürekli olarak baskı altında hissediyorsanız ya da hayatınızda sizi rahatsız eden bir durum varsa, Bu hisleri görmezden gelmek yerine bunları dile getirmelisiniz. Çoğu insan problemlerini kendine saklamayı ve çevresine güçlü görünmeyi tercih eder. Ancak bu yaklaşım zamanla biriken duygusal yüklerin daha büyük bir sorun haline gelmesine neden olabilir. Eğer bir durum sizi rahatsız ediyorsa, bunu ifade etmek ve gerekirse destek almak hem duygusal hem de zihinsel sağlığınızı korumanıza yardımcı olur. Sessiz kalmanın doğru bir seçenek olmadığı durumlardan biri de, değer verdiğiniz birine zarar geldiğini ya da o kişinin adaletsiz bir şekilde muamele gördüğünü fark ettiğiniz anlardır. Bu tür durumlarda sessiz kalmak hem o kişinin size olan güvenini zedeleyebilir hem de sizin kendinize olan saygınızı kaybetmenize neden olabilir. Sevdiklerinizi korumak ve onların yanında durmak sessizlikle değil, aktif bir şekilde ses çıkararak mümkün olur. Bazı insanlar sessiz kalmayı bir nezaket ya da çatışmadan kaçınma yöntemi olarak görür. Ancak bu durum özellikle kendinizi rahatsız hissettiğiniz anlarda sizin zararınıza olabilir. Nezaket, sınırlarınızın aşılmasına izin vermek anlamına gelmez. Eğer birisi sizi rahatsız ediyorsa, bunu dile getirmek hem kendinizi korumanız hem de karşınızdaki kişiye doğru mesajı vermeniz açısından önemlidir. Sessizlik, doğru yerde bir erdem olabilirken, yanlış yerde bir yük haline dönüşebilir. Sessiz kalmak yerine sesinizi çıkararak hem kendiniz hem de çevreniz için daha sağlıklı bir ortam yaratabilirsiniz. Hayatta asla sessiz kalmamanız gereken durumlar yalnızca sizin değil, başkalarının da hayatını olumlu yönde etkileyebilir. Sessiz kalmamanız gereken bir diğer önemli durum, sizi ya da bir başkasını fiziksel ya da duygusal olarak tehlikeye atan olaylardır. Tehdit içeren, kötü niyetli ya da zarar verici bir davranışa maruz kalıyorsanız, bu konuda sessiz kalmak doğru bir seçenek değildir. Bu tür durumlarda karşınızdaki kişiyle doğrudan yüzleşmekten çekiniyor olabilirsiniz. Ancak suskun kalmak bu tür davranışların tekrarlanmasına neden olabilir. Bunun yerine güvendiğiniz bir kişiye durumu anlatmak, bir destek sistemi oluşturmak ve gerekirse profesyonel yardım almak bu gibi olaylarla başa çıkmanın en etkili yollarındandır. Sessiz kalmak bazen toplumsal baskılar nedeniyle bir alışkanlık haline gelebilir. Özellikle topluluk içinde yanlış bir şey gördüğünüzde ya da bir durum sizi rahatsız ettiğinde çevrenin tepkisinden korkarak sessiz kalabilirsiniz. Ancak adaletsizliğe göz yummak sizin de bu haksızlığa katkıda bulunmanıza neden olur. Doğru olanı savunmak her zaman kolay değildir. Ancak bu tutum hem kendiniz hem de toplum için büyük bir fark yaratır. Bu noktada cesaretinizi toplamak ve haksızlık karşısında ses çıkarmanın önemini hatırlamak size güç verebilir.
Sessiz kalmamanız gereken durumlardan biri de başkalarının sizin fikirlerinizi, haklarınızı ya da kimliğinizi sorguladığı anlardır. Eğer bir ortamda kim olduğunuz ya da neye inandığınız konusunda bir baskıya maruz kalıyorsanız, bu konuda sesinizi yükseltmek önemlidir. Kendinizi savunmak sadece kendi kimliğinizin bir ifadesi değil, aynı zamanda saygının bir gerekliliğidir. Özellikle toplumsal ya da kültürel farklılıkların olduğu ortamlarda kendinizi ifade etmek ve sınırlarınızı çizmek hem sizin hem de karşınızdakilerin daha sağlıklı bir iletişim kurmasını sağlar. Bir başka önemli konu, sessiz kalmayı seçtiğinizde bunun uzun vadeli etkileridir. Bazı durumlarda sessiz kalmak geçici bir çözüm gibi görünse de bu tutumun bir alışkanlık haline gelmesi hayatınızda daha büyük problemlere yol açabilir. Örneğin, iş yerinde bir sorunla karşılaştığınızda bu durumu dile getirmemek, o problemin büyümesine ve ilerleyen süreçte daha karmaşık hale gelmesine neden olabilir. Sessizlik genellikle bir rahatlama yöntemi gibi görünse de bu rahatlama yanıltıcıdır. Zamanla biriken duygular ve çözülmeyen sorunlar daha büyük bir duygusal yük haline gelir. Sessiz kalmamanız gereken bir diğer önemli nokta, çevrenizdeki insanların etik dışı davranışlarda bulunduğunu fark ettiğiniz anlardır. Özellikle iş ortamında ya da sosyal hayatınızda etik olmayan bir durumla karşılaştığınızda bunu görmezden gelmek o davranışın devam etmesine neden olabilir. Örneğin, bir iş arkadaşınızın haksız bir şekilde avantaj sağladığını ya da bir başkasını zor durumda bıraktığını fark ettiğinizde sessiz kalmak sizin de bu duruma göz yumduğunuzu gösterebilir. Bu tür durumlarda sessizliğinizi bozarak doğru olanı savunmak uzun vadede hem sizin hem de çevrenizdekiler için daha sağlıklı bir ortam yaratır. Kendi sınırlarınızı korumak, sessiz kalmamanız gereken bir diğer önemli alandır. İnsanlar bazen farkında olmadan ya da bilerek sizin sınırlarınızı aşabilir. Bu durum duygusal, fiziksel ya da zihinsel anlamda sizi rahatsız edebilir. Özellikle sürekli fedakarlık yapmanız beklenen bir ilişki içindeyseniz, bu durum zamanla tükenmişlik hissine yol açabilir. Bu noktada sessiz kalmak yerine sınırlarınızı açıkça ifade etmeniz gerekir. Örneğin, bu durum beni rahatsız ediyor ve böyle devam etmesini istemiyorum gibi bir cümleyle sınırlarınızı net bir şekilde belirtebilirsiniz. Bu tür bir iletişim hem kendinizi daha güçlü hissetmenizi sağlar hem de karşınızdaki kişiye saygılı bir şekilde mesajınızı iletir. Sessiz kalmamak, aynı zamanda kendi hayatınızı daha tatmin edici bir hale getirmek için de gereklidir. Çoğu zaman insanlar isteklerini ya da hayallerini ifade etmekten çekinirler. Ancak kendi mutluluğunuz ve tatmininiz için sesinizi çıkarmaktan korkmamalısınız.
Örneğin bir projede söz hakkı almak, bir fikir sunmak ya da bir hedefinizin peşinden gitmek hayatınızın daha anlamlı hale gelmesini sağlar. Sessizlik bazen kendimizi koruma mekanizması gibi görünse de bu mekanizma bizi hayattan alıkoyabilir. Sessiz kalmamak cesaret gerektirir. Ancak bu cesareti geliştirmek her zaman mümkündür. Kendinize küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Öncelikle hangi durumlarda sessiz kaldığınızı fark etmek ve bu durumu değiştirmek için stratejiler belirlemek önemlidir. Örneğin, rahatsız olduğunuz bir durumla karşılaştığınızda bunu ifade etmek için bir arkadaşınızdan destek alabilirsiniz. Zamanla bu tür durumlarla tek başınıza başa çıkma beceriniz gelişecektir. Son olarak sessiz kalmamanız gereken durumlarda sesinizi çıkarırken bunu nasıl yaptığınız da önemlidir. Karşınızdaki kişiye saygılı bir şekilde yaklaşmak, mesajınızı daha etkili bir şekilde iletmenizi sağlar. Agresif ya da suçlayıcı bir tutum yerine açık ve net bir şekilde kendinizi ifade etmek hem sizin hem de karşınızdaki kişinin duygusal sağlığını korur. Örneğin, "Bu konuda kendimi rahatsız hissediyorum ve bunu dile getirmek istedim" gibi bir cümleyle karşınızdaki kişinin davranışını değiştirmesi için bir fırsat sunabilirsiniz. Sessiz kalmamanız gereken durumlardan bir diğeri, toplumda yaygın olan ama normalleştirilen yanlış davranışlardır. Örneğin, günlük hayatta gördüğümüz cinsiyet ayrımcılığı, ırkçılık ya da bir kişinin sürekli alay konusu edilmesi gibi durumlar, birçok insan tarafından sessizlikle geçiştirilir. Bu tür durumlarda sessiz kalmak yalnızca bu davranışların devam etmesine değil, aynı zamanda yaygınlaşmasına neden olabilir. Böyle bir durumda "Ben böyle bir davranışı kabul etmiyorum" demek sadece bir kişiye değil, tüm topluluğa olumlu bir mesaj verir. Toplumsal sorunlarla yüzleşmek ve bunları dile getirmek birey olarak güçlü bir duruş sergilemenize olanak tanır. Sessiz kalmak bazen de yanlış anlamaların büyümesine neden olabilir. Özellikle bir ilişkide ya da iş ortamında bir konu hakkında fikirlerinizi ifade etmediğinizde karşınızdaki kişi sizin düşüncenizi yanlış algılayabilir. Örneğin bir iş arkadaşınızın yaptığı bir projede bir eksiklik fark ettiğinizde bunu dile getirmekten çekiniyorsanız bu durum hem sizin hem de ekibin zararına olabilir. Bu tür bir durumu görmezden gelmek yerine yapıcı bir şekilde ele almak sadece sorunun çözülmesine değil, aynı zamanda sizin de daha güvenilir bir kişi olarak algılanmanıza yardımcı olur. Bazı insanlar sessiz kalmayı çatışmadan kaçınmanın bir yolu olarak görür. Oysa ki sessizlik her zaman çatışmayı engellemez. Bazen daha büyük çatışmaların zeminini hazırlar. Örneğin bir arkadaşınızla aranızda bir anlaşmazlık olduğunda bu konuda konuşmaktan kaçınırsanız bu durum zamanla büyüyerek ilişkinizi daha fazla yıpratabilir.
Sessiz kalmak yerine sorunu açıkça ve saygılı bir şekilde konuşmak hem ilişkinizi güçlendirir hem de uzun vadede daha sağlıklı bir iletişim kurmanızı sağlar. Sessiz kalmanın olumsuz etkilerini en çok hissettiğimiz alanlardan biri kendi iç dünyamızdır. İçimizde yaşadığımız çatışmalar, korkular ya da hayal kırıklıkları hakkında konuşmamak, bu duyguların birikmesine ve zamanla daha büyük bir yük haline gelmesine neden olur. Eğer bir konuda kendinizi kötü hissediyorsanız ya da hayatınızdaki bir durum sizi rahatsız ediyorsa, bunu güvendiğiniz birine anlatmak, duygusal olarak rahatlamanıza yardımcı olabilir. Duygularınızı ifade etmek, sadece sizi hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda sorunun çözümüne de katkıda bulunur. Bir başka sessiz kalmamanız gereken durum ise başkalarının hakkını savunma gerekliliğidir. Özellikle savunmasız bireylerin, örneğin çocukların ya da yaşlıların bir haksızlığa uğradığını gördüğünüzde bu duruma müdahale etmek hem bir insanlık görevi hem de bir vicdan meselesidir. Örneğin bir çocuğun zorbalığa uğradığını gördüğünüzde bu konuda sessiz kalmak o çocuğun daha fazla zarar görmesine yol açabilir. Bu tür bir durumda duruma müdahale etmek ve gerekirse yetkililere bildirmek hem o kişiyi korumanıza hem de adaleti sağlamanıza yardımcı olur. Sessizlik bazen öğrenilmiş bir davranış olabilir. Çocukken bize öğretilen karışma, sessiz ol ya da başkalarının işine karışma gibi kalıplar büyüdüğümüzde de bu tutumu sürdürmemize neden olabilir. Ancak bu kalıpları kırmak ve gerektiğinde sesimizi yükseltmek hem bireysel hem de toplumsal anlamda önemli bir değişim yaratır. Eğer bu davranışı değiştirmek istiyorsanız, kendinizi küçük adımlarla eğitmeye başlayabilirsiniz. Örneğin, rahatsız olduğunuz küçük bir durumu dile getirmek bu konuda daha cesur olmanıza yardımcı olabilir. Sessiz kalmamanız gereken bir diğer durum da kendi haklarınız için mücadele etmeniz gerektiği anlardır. Bir hak ihlaliyle karşılaştığınızda bunu dile getirmek sadece sizin için değil, o hakkı paylaşan diğer insanlar için de bir örnek oluşturur. Örneğin, bir müşterisi olduğunuz bir hizmette haksız bir muamele gördüğünüzde bu durumu dile getirmek ve hakkınızı talep etmek o hizmetin kalitesini artırabilir ve benzer bir durumun başkalarının başına gelmesini engelleyebilir. Sessizlik bazen kolay bir yol gibi görünse de çoğu zaman uzun vadede daha fazla soruna yol açar. Eğer bir konuda sesinizi çıkarmıyorsanız, bu durum zamanla hem sizin özgüveninizi zedeler hem de çevrenizdeki insanların size olan saygısını azaltabilir. Sessizlik bazen bir çatışmadan kaçınma yöntemi olarak görülse de aslında çoğu zaman bir zayıflık olarak algılanır. Eğer bir konuda güçlü bir duruş sergilemek istiyorsanız, sesinizi yükseltmek ve düşüncelerinizi açıkça ifade etmek önemlidir. Sessizlik, özellikle manipülatif bir ortamda daha büyük bir sorun haline gelebilir. Eğer bir kişi ya da grup sizi manipüle etmeye çalışıyorsa, Bu duruma karşı sessiz kalmak, onların daha da güçlenmesine ve kontrolü ele geçirmesine neden olabilir. Böyle bir durumda sınırlarınızı açıkça belirlemek ve manipülatif davranışlara karşı durmak hem kendinizi korumanız hem de bu tür davranışları sona erdirmeniz açısından önemlidir. Son olarak sessizlik ve cesaret arasındaki dengeyi kurmak bu sürecin en önemli parçasıdır. Sessiz kalmamanız gereken durumları anlamak kadar sesinizi nasıl çıkaracağınızı bilmek de önemlidir. Bu noktada kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Bu durumda sessiz kalırsam bu davranış ya da durum devam eder mi? Sessizlik beni ya da bir başkasını nasıl etkiler? Sesimi çıkarırsam daha adil bir sonuca ulaşabilir miyiz? Bu sorular hangi durumlarda sessiz kalmanız gerektiğini anlamanızı sağlar ve sesinizi doğru yerde ve doğru şekilde kullanmanıza yardımcı olur. Sessiz kalmanın bir erdem olduğu durumlar olabilir, ancak bazı anlarda sessiz kalmak yalnızca sizin değil, çevrenizdekilerin de zarar görmesine neden olabilir. Haksızlık karşısında susmak, kendi haklarınızı savunmamak ya da adaletsizliklere göz yummak hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük sorunlara yol açabilir. Bu yüzden sesinizi çıkarmaktan çekinmeyin ve gerektiği yerde cesaretinizi gösterin. Sesiniz sadece sizin değil, çevrenizin de yaşamını değiştirebilecek güçlü bir araçtır. Doğru yerde, doğru zamanda ve doğru şekilde konuşmayı öğrenmek hayatınızda ve toplumda büyük bir fark yaratabilir.